Evet dostlar, bugün Anadolu'ya erenlerin bir başka bahsinde, bir başka konusunda yine birlikteyiz. Eşrefoğlu Rumi'yi anlatacağız. Eşrefoğlu Rumi, mahlasındaki Rumi kelimesi Anadolu'ya ait anlamındadır. Tıpkı Mevlana Celaleddin Rumi gibi Anadolu'ya gelmiş, Anadolu'ya mensup olmuşlara verilen bir isimdir. Rum abdalları gibi, Rumiler gibi. Bu ifadeden genellikle bazı insanlar yanlışlıkla Rum olmak, tabi Rum olmak kötü bir şey değil ama bu adam Rum değil. Eşrefoğlu, Eşrefzade, Eşrefoğlu Rumi adlarıyla anılan bu bilge, arif, mürşit ve irfan şairi, mutasavvıf aslen Mısırlı bir aileden gelmektedir. Ailesinin Mısır'dan Anadolu'ya göç ettiği bilinir. Onun Hazreti Peygamber soyundan olduğu, seyit olduğuna dair rivayetler de olmakla birlikte tabii ki bunu tespit etmek oldukça güçtür. Eşrefoğlu Rumi'nin asıl ismi Abdullah'tır. Başta Hüseyin Vassaf olmak üzere bu konuda yazmış olanların çoğu Eşrefoğlu Rumi'nin İznik'te doğduğunu söylerler. Doğum tarihine dair çok büyük bir kafa karışıklığı varsa da vefat tarihinde bin dört yüz altmış dokuz olduğunda neredeyse birliktelik, bir fikir birliği vardır. Eşrefoğlu Rumi ilk tahsilini Bursa'da alır. Bursa'da medreselerde okur. Zahiri ilimlerde ustalaşır, kendini geliştirir. Daha sonraki zamanlarda, daha sonraki zamanlarda içinde bir deruni boşluk, içsel bir boşluk hissetmeye başladığı rivayet edilir. Ve bunun menkıbelerinin birinde şöyle bir olay anlatılır. Bursa'da üstü başı yırtık, meczup şeklinde dolaşan Abdal Muhammed diye bir kişiden bahsedilir, bir dervişten bahsedilir. Bir gün erken bir saatte kendisini, kendisiyle karşılaşır. Abdal Muhammed ona der ki, danişment, yani alim kişi, danişment bize köfteli çorba getir der. Bu köfteli çorba getirden bunu emir telakki eder Eşrefoğlu ve koşa koşa şehre gider. Sonra çorba bulamaz, köfteli çorba bulamaz, sadece çorba alır getirir. Meczup derviş çorbayı içtiğinde içinde köfteye rastlamayınca eline bir avuç toprak alır, onları ıslatıp köfte haline getirir, çorbanın içine atar. Eşrefoğlu bakar ki, Eşrefoğlu bakar ki bu toprak çorbaya dönüşmüştür. Toprak köfteye dönüşmüş çorbanın içerisinde ve Abdal Muhammed ona şunu söyler. Sen değil, sen kim? Bunu bir işaret gibi görür Eşrefoğlu. Eşrefoğlu bunu bir işaret olarak görür ve Bursa'daki mürşitlere müracaat eder ve kendisini Hacı Bayram-ı Veli'ye tavsiye ederler. Hacı Bayram-ı Veli'ye gitmesini tavsiye ederler. Ve Eşrefoğlu Rumi gelip Ankara'ya gidip Hacı Bayram dergahına intisap eder ve orada Hacı Bayram'ın müritleri arasında olur ve Hacı Bayram'ın müritlerinin müritlerinin gittiği mescidin imamlığını üstlenir ve edebini, adabını, yoldaki ciddiyetini gören Hacı Bayram Veli kendisini kızı Hayrünnisa Hanım'la evlendirir. Bu şekilde Hacı Bayram Veli'nin de Hacı Bayram Veli'nin de damadı olur Eşrefoğlu Rumi. Eşrefoğlu Rumi kendisiyle mürşidi arasındaki edep adap ilişkisini anlatırken şöyle der. Der ki ben on bir yıl mürşidime hizmet ettim. Bir gün dünyevi bir mesele konuşmak istediğimde mürşidim bana dedi ki fazla konuşmak yolun şartlarından değildir. Hakikat yolcusuna fazla konuşmak ayıptır der. Bu Tasavvuftaki tasavvuftaki terbiyenin, adabın, edebin en güzel göstergelerinden bir tanesidir. Bunun üzerine büyük bir cehd ile Hacı Bayram'dan dersleri almaya devam eden Eşrefoğlu, Hacı Bayram'ın teşviki ile Suriye'nin Hama şehrine gönderilir. Orada Hamavi Hazretlerine intisap etmesi, ondan tasavvufun derinliklerini öğrenmesini ister. Ve bunun üzerine Eşrefoğlu Rumi Anadolu'nun tamamını yaya yürüyerek Hama'ya kadar gider. Yolda çok eziyetler çeker ve bu çok çektiği eziyetlerin neticesi olarak varmış olduğu yerde Hamevi'den Kadiri tarikatının usul ve adabını öğrenir. Oradan el alır. Kadiri dergahının bir çeşit halifesi olur. Dolayısıyla Hacı Bayram'dan almış olduğu tasavvuf terbiyesini Kadirilik üzerinden de efendime söyle pekiştirmiş olur. Daha sonrasında Ankara'ya geri döndüğünde Ankara'ya geri döndüğünde e, Hacı Bayram Eşrefoğlu Rumi'yi İznik'e gönderir. Orada irşad yapmasını ister. Oysa Eşrefoğlu Rumi halktan uzak durmayı, kalabalıklara karışmamayı, uzlette ve inzivada kalmayı seçmiş bir mutasavvıftır. O yüzden halkın arasına karışmaz, uzlette bulunur, kendini düşünceye ve tefekküre adar. Bu yolda kendisini derinleştirmenin yollarını arar ve bir gün bir beklenmedik bir şey olur. Eşrefoğlu dağda, kırda gezerken bir köylü onu yakalar, hırsız veya da katil zannederek götürüp onu devlet güçlerine teslim edip ödül almayı kurgulamıştır. Fakat getirdiğinde köylünün annesi olayı anlar ve bunun üzerine onu Yakalayıp teslim etmek isteyen köylü kendisine intisap eder ve o köylünün kurmuş olduğu dergahında derslerine başlar ve irşad yoluna girer. Ve bu irşad yoluna girdikten sonra e, Eşrefiye ekolü ya da Eşrefiye tarikatı adıyla anılan tarikatın da kurucusu konumuna gelir Eşrefoğlu Rumi. Eşrefoğlu Rumi'nin Eşrefiye tarikatı Hacı Bayram'ın Bayramiye tarikatı ile Abdülkadir Geylani'nin Abdülkadir Geylani'nin Kadiri tarikatının prensiplerinin terkibinden ya da bileşiminden oluşmuş bir anlayıştır. Ve Eşrefoğlu yaşadığı dönemlerde devlet erkanı tarafından da keşfedilir. Sadrazam Mahmud Paşa kendisine kendisine intisap edip müridi olur ve onun de ders halkasında oldukça e, uzun yıllarını geçirir. Eşrefoğlu'nun menkıbeleri arasında çok enteresan menkıbeler vardır. Bu Abdülkadir Geylani için de e, Abdülkadir Geylani için de anlatılır menakıbnamelerde. Eşrefoğlu Rumi için de anlatılır. Bir gün kulağına bir ses gelir. Der ki, ey Eşrefoğlu, ey ulu mürşit, ben, sen artık olgunlaştın. Senin için her şeyi helal kıldım. Ve Eşrefoğlu Rumi bunun şeytan olduğunu anlar ve şeytana hayır sen şeytansın, hiç kimseye hiç kimseye zahiri ibadetlerden uzaklaştırılması ve her şeyin helal kılınması helal kılınmamıştır deyip karşılık verir. Eşrefoğlu'nun Eşrefiye e, tarikatının kendine us- has usulleri vardır. Özellikle Eşrefiye dergahlarında Perşembe geceleri bir zikir vardır. Ve zikre Kur'an-ı Kerim'le başlanır. Kur'an-ı Kerim'den zikrinden, Kur'an-ı Kerim okunmasından sonra zikir başlar. Fakat burada Kur'an-ı Kerim'in okutulmasının ya da okunmasının evvel emirde, diğer ulularda da anlattığımız, dile getirdiğimiz biçimiyle e, önemli bir sembolik değeri vardır. O da bu sufi arif şairlerin veya mürşitlerin şeriatla tarikatı birbirine zıt şeyler olarak düşünmediklerini göstermek için başvurdukları bir yöntem olduğunu, aynı zamanda yolun esaslarının da buna dayandığını gösteren son derece güzel bir örnektir. Eşrefoğlu Rumi Aynı zamanda çok iyi bir şairdir. Ve aruz vezniyle ve hece vezniyle yazdığı şiirleri tasavvufun ıstılahlarını içerir ve tasavvufun ıstılahları bahsinde de oldukça derinlemesine kristalize edilmiş beyitlerle kendi yolunu, tasavvuf anlayışını anlatır. Ve bu anlatışta da, bu anlatışta da kesinlikle arifliğini ve bilgeliğini şiir yoluyla dile getirir. Çünkü tasavvuf erbabı şiir söylemeyi, şair olmayı pek seçen insanlar değillerdir. Onlar ne yaparlar? Onlar şiiri kendi yollarının bir sözcüsü ya da söyleyicisi olarak görürler. Çünkü manzum söz, yani vezinli söz, düzenli söz, ritmik söz akılda daha kolay kalır ve ezberlenmesi daha kolaydır. Nitekim Eşrefiye zikirleri Kur'an-ı Kerim'den sonra cem olmuş dervişleri Abdülkadir'in, yani Abdülkadir'in, Abdülkadir Geylani'nin dervişleri cem olmuş, bir araya gelmiş, toplanmış ilahisiyle devam eder ve bitiminde yine Kur'an-ı Kerim okunur. Öyle zikir bitirilir. Dolayısıyla Eşrefoğlu Rumi'nin mesela "Ey Allah'ım senden bir dileğim var. İlahi kulunu senden ayırma. Seni sevmek benim dinim imanım. İlahi dini imandan ayırma. Eşrefoğlu senin kemter kulundur. İlahi kulunu senden ayırma. İlahi gülü bülbülden ayırma" şeklindeki niyazında, yalvarışında da yine dikkat edilirse evvel emirdeki şey nedir? Allah'la kulun, efendime söyleyeyim, e, samimiliği, samimi birlikteliği Allah'ın kulunun e, içerisinde şah damarından daha yakın olması şeklindeki ayetin bir şeyi. Ve çünkü Eşrefoğlu tıpkı Bayramiye'de olduğu gibi, Bayramiye'de olduğu gibi halkı haktan ayırmamak gerektiği şeklindeki prensibin çok iyi uygulanmış olduğu bir ekoldür. Hakkı haktan ayırmayan bu kulların gölgesi üzerimizden eksilmesin.